Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz işte bir genel başkanlık seçimi yaklaşıyor Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde. Ben aslında aman elini ayağını öpeyim Sirius, aman sen aday ol Sirius, aman genel başkanlığı sen layıkı veçi ile yerine getirirsin Sirius diyen arkadaşlarım var. Ya onları seviyorum, onları destekliyorum, onları böyle nasıl diyeyim anlayabiliyorum. Bana güvendikleri için de çok mutluyum ama ben ha C H P Genel Başkanlığına aday maday olmam. E neden olmam? E çünkü o parti yani komple kapatılması gereken bir parti diye düşünüyorum. Şimdi iki tane aday var. Bir tanesi on iki defa seçim kaybetmiş birisi ve buna rağmen on bir defa hadi utanmadan, sonuncusuyla on iki de utanmadan, bak utanmadan ha, utanılacak bir şey yapmadım ki diyebilir ama ben laf gelişi söylüyorum. Utanmadan kalkıyor tekrar Cumhurbaşkanlığına aday olacakmış. Yahu bak bak Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki arkadaşlar birazcık ileriyi görebilselerdi. Sevdalılarından bahsetmiyorum. O kadar işte Merkez Yönetim Kurulu'dur, delegelerdir, carttırı, curtturu. Lan bu adam on iki defa mıdır, on bir defa mıdır seçim kaybetmiş. Madem bu ölüm kalım savaşı idi, tamam mı? Türkiye'nin son çıkmaz noktasıydı. Kardeşim, Eko var, değil mi? Eko var, Mansur var. Kardeşim bir sürü alternatifler var. Ulan bunları aday gösterip de gerçekten kazanmaya oynanabilirdi ama buna rağmen adam çıktı inatla, bak inatla lan, inatla lan. Yani yaşıyor biyolojik olarak ama aslında ölü gibi olan bir arkadaşı hala inatla bu kadar şey yaparken genel başkan seçildi. Ve genel başkan seçilmekte de kalmayıp Cumhurbaşkanlığı adaylığına da gösterildi. Başka insan mı yoktu? Eko'yu koyabilirdik, Mansur'u koyabilirdik. Koyabilirlerdi. Her şeyi geçtim. Kalkıp ya biz Muharrem İnce ile aramız yok. Tamam anladık. Bu adamı da partiden dışladık. Ama şimdi biz bu Muharrem'e gel Muharrem, gel canım, sen bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne tekrar bir üye ol. Biz seni bir Cumhurbaşkanı... Bak onun bile şansı daha <laughs> yüksekti. O kadarını söyleyeyim. Muharrem Bey'in bile şansı daha yüksekti. Bunların hiçbirisi olmadı. Buna itiraz edildi mi? Kardeşim bak. Kendini bir komutan olarak düşün diyorum o canım ciğerime. Ulan diyorum bak. Ulan diyorum. Kardeşim diyorum. Ulan diyorum. Canımın içi diyorum. Ulan diyorum. Böbreğim ciğerim dalağım diyorum.
Sen diyelim ki bir devlette önemli bir yerdesin. Cepheye de adam göndereceksin. Hiç. Defalarca kez savaş kaybetmiş adamı komutan diye oraya gönderir misin diyorum. Ha göndermem diyor. Ulan diyorum o zaman bu herif niye aday gösteriliyor? Niye desin? Ya işte bir defa gösterilmiş. Ne yapak? Oğlum baskı unsuru oluştur, itiraz et, vazgeçirtmeye çalış. Olmadı tercihini adam gibi farklı noktalara göre. Ya önce bir elleri elinde ne var? Bana şunu diyorlar. Recep Bey'i niye eleştirmiyorsun? O kadar çok eleştiriyorum ki. Ho, ben Recep Bey'i sevmiyorum, saygı da duymuyorum diye paylaşımda bulunmuş adamım yani ve daha pek çok şey. Bu suç değil, sevmek zorunda değilim kardeşim. Ben hiç kimseyi sevmek zorunda değilim, saygı duymak da zorunda değilim. Ha, saygısızlık göstermem o kadar. Hani derler ya kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama saygı duymak zorunda. Yemin ediyorum yalan. Çok büyük bir yalan. Kim ben onu bir tık daha yükseltiyorum. Hayır ya. Kimse sevmediğine saygı duymak zorunda da değil. Ya da ya, ne bileyim değil kardeşim ama bak saygı duymak başka bir şeydir. Saygısızlık yapmak başka bir şeydir. İkisi farklı şeyler. Yani bence e hadi onu da geçtik. Geçmişte bir tane Deniz Baykal vardı. Hatırlıyorum çocuğum mitinge çıkıyordu. Kömür aldınız mı? Makarna aldınız mı? Alın alın. Onlar sizin hakkı. Alın alın. Sonra aldınız mı? Ulan zaten adın çıkmış dokuza inmez sekize. Sen milletle dalga geçeceksin sonra diyeceksin ki bana oy ver. Sana verecekleri şey bellidir gülüm. Kazanamadın işte. E zaten Recep Bey'in siyasi yasağının kaldırılmasında da öne yok olan ah, Deniz Bey olmadı mı? O oldu. Bir tane adam kalktı mı? Ulan siz geçmişten hep Cumhuriyet Halk Partisi'ni suçluyorsunuz ama ulan kırk altıdan beri biz oy kazanmadık oğlum. kırk altıdan beri seçim kazanmadık baba oğlu. Diyen oldu mu? Olmadı. Bir adam kalkıp da dedi mi lan? Dedi mi? Cumhuriyet Halk Partisi dediğiniz parti bin dokuz yüz kırk altıdan beri seçim kazanmış parti değil. Bir tek Ecevit'te yetmişlerde, o da iktidar olarak değil ha. Koalisyon olarak girebildi. O zaman da gitti Kıbrıs'ı aldı lan. Ölüyken bile Kıbrıs'ı aldı. Onun dışında birileri kalkar bak başörtüsü yasağını getirdiniz. Bir tane adam dedi mi lan? Ulan o yasağı getirenler seksen darbecileri oldu. seksen darbesi döneminde getirildi. seksen darbesi de en çok hu, solcuların, Atatürkçülerin, bir de ülkücülerin üzerinden geçmiştir. seksen darbesinin kaymağı niye siz oldunuz gülüm? Diyen oldu mu? Olmadı. Sonra bu herif kalkıyor. Helalleşeceğiz. Herkesle helalleşeceğiz diyor. Lan oğlum sen daha kendi partinin geçmişini bilmiyorsun.
Geçmişin bütün günah bakiyelerini sırtına yüklüyorsun. Bu ne cüret? Bu ne cüret? Diye bir rap vardı bir zamanlar. Yani ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığına aday olmak isterdim. Layıkı veçiyle de yapabileceğime eminim. Ama o parti kapatılmalı. Şimdi espri bir yana o parti kapatılmalı. O parti kapatılmazsa çünkü birileri gidecek. Hala siz zannetmeyin ki bir tek sağcı arkadaşlar saplantılı. Yok yahu. Kendini solcu olarak tanımlayan ya da Atatürkçü olarak tanımlayan ya da vatanperver milliyetçi olarak tanımlayan ve Kemalist olarak gören ya da ne bileyim farklı bir şekilde tanımlayan bazı liberallerden de Cumhuriyet Halk Partili olan vardır. Yani böyle tanımlayan ama yurtsever olan özünde, milliyetçi olan özünde kişiler sırf o partiyi Atatürk kurdu diye gidecek, o partiye oy verecek. Oylar bölünecek. Peki sonra ne olacak biliyor musun? Ben ne olacağını söyleyeyim Baboli. Her zaman Recep Bey gibiler başta olacak. Ben artık muhalefetiydi, herkesin muhalefete çalıştığını düşünüyorum. Bak daha önce Face'te yazmıştım. Benim yaptıklarımın her şeyin belgesi vardır. Gülüm! Bir yıl boyunca sözde muhalif partiler Recep Bey aday olabilir mi? Recep Bey aday olursa ne olur? Recep Bey'in aday olmasının önünde anayasada bir engel var mı? Recep Bey... Ben bunlara dedim ki lan oğlum siz neyin <laughs> peşindesiniz lan? Hayır olamazsın, anayasaya aykırı, bitti. Bu kadar. Bu kadar. Bunu bir yıl boyunca bıkmadan usanmadan ne söylüyorsunuz? En sonunda adam kendisi bile lan bunlar daha dünden razı, e iyi ben bari aday olayım diyecek dedim. Recep Bey <laughs> kalktı aday oldu lan. <laughs> Bir yıl boyunca lan. <laughs> Oğlum siz neyin peşindesiniz lan? O yüzden o Cumhuriyet Halk Partisi kapatılmalı. Başka yolu yok. Olur mu? Çok güzel olur. Kurucu meclis kapatılmadı mı? Müze olarak varlığına devam etmiyor mu? Ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi de aynı kurucu meclis gibi olabilir. Bazıları diyor ama iyi ama <laughs> Atatürk kurdu. Ya gülüm, bir, kimin kurduğu önemlidir ama önemli olan daha önemli olan. Lan Cumhuriyet elden gidecek lan, devlet elden gidecek lan. Oğlum farkında mısın? T C ibaresi tabelalardan kaldırılalı kaç yıl olmuş lan? Lan Türkiye, İngiltere'de İngiltere tabelalarının devlet dairelerinden indirildiğini, buna cüret edenin olabileceğini düşünüyor musunuz? Onun başına neler gelir? Hayal edebiliyor musunuz? Lan ülkenin neredeyse adı kalmamış lan. Ha, neredeyse komik olur. Hani hemen hemen. Lan T C tab- Lan T C tabelalardan bu ibare kaldırılmış lan.
Oğlum ülkeye mi? <laughs> Göç İşleri Daire Başkanlığı mıdır? O öyle resmi bir açı veriyle hareket edip yapmıştım. iki bin on sekiz verilerine göre hareket e, etmişti. Onun en son verileri iki bin on sekizdeydi. Ben de iki bin on sekiz verilerine göre oradan hiç sapma yapmadan istatistiksel olarak, ki daha fazla olduğundan eminim ama resmi verilerle hareket etmek durumunda olduğum için bir çizelge oluşturdum. iki bin yirmi üçte bu ne kadardır diye. Huh. iki bin on sekizde dört milyon bilmem kaçken iki bin oradaki istatistiksel oran orantıya göre iki bin yirmi üçte de herhalde bunlar altı milyon bilmem kaçtır diye bir sonuç çıkmıştı. Tabi bu resmi veri, daha kaçak olanlar da eklenmemiş yani ona. O yüzden gayri resmi rakamın ne olacağını varın siz düşünün. Lan bunu yapmaya cüret etmişler. Bıraksaydık da bombalarına, sen dünyanın jandarması mısın, jandarması mısın diyen olmadı. Bıraksaydık da bombaların altında ölseler miydi? Dedi Recep Bey. Bir kişi de çıkıp demedi ki sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mi Cumhurbaşkanısın, Suriye'nin mi? Bu ülkede çocuk yok mu? Bu ülkede kadın yok mu? Sen bizi katliamcı meraklısı göstererek ne yapmaya çalışıyorsun? Demedi. Demedi kardeş, demedi. O yüzden ben ölümlü bir tanrı olarak gerçekten aday olabilirdim. Beni seviyorsunuz biliyorum. Beni destekliyorsunuz biliyorum. Benim gerçekten yüksek bir zekaya sahip olduğumu biliyorsunuz. Bunu da biliyorum. <laughs> İyi de mesele ben değilim. on beş yaşındaki bir çocuğu tutun, o Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturun, Recep Bey'den çok daha iyi idame eder. Çünkü on beş yaşındaki çocuk ben bunu bilmiyorum, en iyisi kolektif bir zekayla daha profesyonel olanlarla bir konuşalım. Bütün her şeyi karşılaştıralım. En makul olan neyse bunu içerisinden çekip uygulayalım der. Aynı şekilde on beş yaşındaki birisini tutalım, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına oturalım, oturtalım onu. O da aynısı. O da Kemal Bey'den çok daha güzel yapar bu işi. Yani benlik bir mesele yok. Bu bir. İkincisi, bana kalacak olursa Cumhuriyet Halk Partisi dediğim gibi kapatılmalı. Yoksa hiçbir zaman ne milliyetçiler, ne Atatürkçüler, ne Kemalistler ya da ne yurtseverler. Bu arada, bu arada Cumhuriyet Halk Partili olmayanlar öyle değildir demiyorum. Ben zaten Cumhuriyet Halk Partili değilim. Onu bir baştan söyleyeyim. Ben sadece kurucu doktrinlerden bahsediyorum burada. Yani kurucu doktrin ister liberal sağcı olsun, ister Marksist solcu olsun, ister yurtsever e, milliyetçi olsun, hiç fark etmiyor kardeşim. Aksi halde bu insanların kazanması mümkün bile olmayacak. O parti o yüzden kapatılmalı.
Bütün diyeceğim bunlardan ibarettir. Hadi sevgiler.